Dövüyor adam beni.
Fine day for atonement.
Unlucky items abi. Formayı alınabilir. Adam bizi yatırıp kaldırıp dövüyor oğlum devamlı. Ben bunu nasıl alayım? Eş 3 var adamda, eş 3. Eş 3 var. Warwick'te Zephyr var.
Power requires precision.
Kayn 2 de kurtarmaz beni. Öldü oğlum, adamla başa baş kaldık. Yani Brawler almam için yüzdeli item lazım. Hiç yüzdeli item yok benim. İtem atmadı oyun. Cassio'nun hasarına bağlı oyun.
Everybody?
Bu Armut set arıyor. Seti kilitleyeyim de alayım. Cassio ulti atamadan öldü abi. Anlamsız bir şekilde. Bunu eline koyacağım öbür el. Adamın ezildi de ki.
Said I had her temper.
Ezildi de mi öne koysam acaba ya? Şunları şöyle eline koyacağım abi. Cassio'nun ulti çıkarması lazım. Adama yine abone olacağım. Şu an yeniyorum kardeşim. Bak izle bak. Şu an maçın nasıl değiştiğini izleyin, tamam mı? Taşıyorum. Hazır mıyız chat? Tarih yazacağım. İzle ve gör. Cassio ulti attı mı? Cassio ulti atmıyor oğlum. İkidir. Cassio ulti atmıyor. Ne demiştim? Tarih yazacağım.
Almost
Bu işler böyle gençler. Jinx'i bir yakalayamadı. Cassio ulti attığımı göremedim ama bir kere hemen yeterliydi. Aboneler alayım abi seri. Hemen aboneler alayım. Bir de rakibim inanılmaz şanslıydı bu arada. Bak eş 3 demiş adam. Hani Nunu 3 dese neyse hadi. Ne bileyim Hecarim 3 dese neyse ama eş 3 şans demek. Şansına ikinci oldu adam. İnanılmaz şans. 4'leri 2 demiş ya adam ve Legendary almamış. Yani bildiğin 12 tane eş bulmuş. Pardon 9 tane. 9 tane eş bulmuş adam.
We could be together, you're the one I'm looking for. Maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite, babe. We could be together, you're the one I'm looking for. Maybe you could fly my kite, babe. Maybe you could fly my kite.